Give me the thunder, hear the thunder, feel the thunder, right now.
Evet, yine yeniden yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bilindiği gibi geçtiğimiz günlerde Maden Tetkik Arama Kurumu tarafından ülkemizin güncel fay hattı haritası yayınlandı. 6 Şubat depremleri sonrası ülkemizin hemen her yerinde irili ufaklı depremler meydana gelirken bu harita daha büyük önem kazandı. Öncelikle bu harita güvenli mi? Evet, güvenli. Bilim adamları MTA'nın haritasının sürekli güncellendiğini ve bu haritanın güvenli olduğunu belirtiyorlar. Peki bu harita bize ne anlatıyor? Türkiye'de 3 büyük fay hattı olduğunu gösteriyor. Bunlar Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı, Batı Anadolu fay hattı. Bu fay hatları ülkemiz içinde toplam 45 il ve 110 ilçeden geçiyor. 24 ilin ise şehir merkezinden geçiyor. Bu faylarda birinci derece riskli ilan edilen iller ise şu şekilde: İzmir, Balıkesir, Manisa, Muğla, Aydın, Denizli, Isparta, Uşak, Bursa, Bilecik, Yalova, Sakarya, Düzce, Kocaeli, Kırşehir, Bolu, Karabük, Hatay, Bartın, Çankırı, Tokat, Amasya, Çanakkale, Erzincan, Tunceli, Bingöl ve Muş. Ayrıca Hakkari, Osmaniye, Kırklareli ve Siirt. Marmara depremi ile adından çok bahsedilen, hemen her deprem sonrası gündeme gelen Tekirdağ ve İstanbul ise ikinci derece tehlikeli iller kategorisinde bulunuyor. Yine deprem için güvenli olduğu sık sık söylenen Antalya'da ikinci derece tehlikeli iller kategorisinde. 6 Şubat depremleri sonrası deprem bekleyen illerden olan Adana'da ikinci derece tehlikeli iller kategorisinde. Bitlis, Van, Adıyaman, Şırnak, Kahramanmaraş, Zonguldak, Afyon, Samsun, Erzurum, Kars, Ardahan, Batman, Iğdır, Elazığ, Diyarbakır, Adana, Eskişehir, Malatya, Kütahya, Çankırı, Uşak, Ağrı ve Çorum ise ikinci derece tehlikeli bölgeler listesinde yer alan diğer iller. Türkiye'nin başkenti Ankara ise 5. derece ile en az riskli iller kategorisinde bulunuyor. Tabi haritanın ve listenin önemi kadar alacağınız önlemler de mühim. Her vatandaşın risk kategorisine bakmaksızın evinin kontrollerini yaptırması, deprem sonrası için bir deprem çantası hazırlaması önemli. Maalesef deprem ile yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor ve geçmişte yaşadığımız depremlerden ders almamız da şart. Bir videonun daha sonuna geldik. Birbirinden farklı videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.